Genceli köyünde Bozbey Yıldızdal, doksan iki yılından beri tavukçuluk, yanında çiftçilik yapıyorum. İşte zeytinlerin bu sene bu agro ürünlerini kullandım ve incirde, zeytinde de fark, zeytinde anca göreceğiz. Şu anda bile fark var. Daha bir ay olacak ama incirde yani yüzde yüz artış aldım yani. Hani Allah bereket versin. Hani memnunum ilaçlardan. İnşallah böyle devam ederiz. Hani tavsiye ederim yani. Yani şu anda ben milletin inciri bitti. Ben daha iki gün önce yirmi sekiz kasa doksan altı kilo incir topladım. yüz kadar avaçtan yani. Yani burada fark geçene göre mesela çok ufaklı oluyordu. Bu sene fark irli yani. Şu anda yani verdiğim yerler biliyor yani. Yani yarın nasip olur bir daha toplayacağım. Yani iki gün önce yirmi sekiz kas çıktı. Yani doksan altı kilo geldi. Daha iki günde, üç dört günde toplarım. İki gün arayla daha çıkar. Hani bir iki kası yine çıkar. Geçen sene bir gün toplamıyorum yüz gıda avece. Bir gün topluyordum. elli, kırk elli kas çıkıyordu. Bu sene ikiyi böldüm. kırk elli kası her gün topluyorum. Yani iki katı.
Kuru da var mı? Yapıyor musunuz kuru?
Kuru zaten dökülenler başın çıkmıyoruz yani.
Ha, öyle mi?
Evet.
He.
Yani kuru ayrı ama kuru, kurusu bizim buranın az e, dört dörtlük olmuyor.
Hem sofralık hem
Çoğu orta boy oluyor, çürük oluyor. Hmm. Ama çürüdü para. Allah bereket versin yani. Yani memnunum.
E, Bozbey abiyle e, bir dostumuz tanıştırdı bizi, sağ olsun kendisinden. Verimi bu kadar olmadığını söylemişti. Yani bir gün toplayıp bir gün toplamadığını, e, belli bir e, kiloda kaldığını söyledi incirde. Ama bu yıl her gün topladı e, ve veriminin yüzde yüzü geçtiğini söyledi. Ya bu bizim için mutluluk kaynağı. Çünkü abimiz, dostumuzun kazanması da e, bizi de mutlu ediyor. E, tabii bunlar yine hep aynı şeyler söylüyor olacağız. Tek başına olan şeyler değil yani. Yani Allah'ın nasibi, kısmeti, kendisinin nasibi, kendinin kısmeti e, bol olsun. E, bizlerin tabii e, onun ne kadar kazanırsa biz de kazanacağız. Etrafımızdaki insanlar kazanacak. Fabrikada iş, işçiler kazanacak. Fabrikamız kazanacak. Yani Agroida kazanacak. Ben kazanacağım. Bunlar hepsi birbirlerine zincir olan şeyler yani.
Bir de su, kesinlikle su olacak. İkisi bir. Su olmayınca ilaç versen olmaz. Yani sudan birincisi o, ikincisi de ilaç farkını o zaman görüyorum. Sulamaktan sonra yine o da şey. Ama ne kadar fazla suladın o kadar incir aldık yani. Yani ilacından bir bu sene denk geldi. Allah'a şükür yani.
E, bu bölgede, bu bölgede özellikle e, Bozbey abinin ürünleri çok çok fazla tuttu. Yani kesinlikle her anlamda yani.
kalite bakımından değil mi?
Zeytinde olsun, incirde olsun. Mesela ağaç başına ortalama biz e, yüz elli iki yüz kiloya yakın, büyük ağaçlardan üç yüz kiloya yakın zeytin alabiliriz yani. Yani bu da e, büyük bir kazanç. Yani bir çiftçi için.
beş yüz elli kilo gibi dediler mesela, beş buçuk ton topladıysam yüz aveç beş yüz elli kilo civarında gelmiş oluyor aveç başı.
Ağaç başına.
Daha bu kuru hariç yani. Kuru hesapta yok yani.
Siz zeytinci olarak da sorsam. Şimdi burada e, zeytinlerimiz gerçekten çok güzel.
Evveli böyle tutuyordu ama sürgünlü güzel, bir de canlıdır.
E, sürgünler nasıl senin gözünde?
Benim öbür tarafta yer var. Böyle sık olduğu için avuçta büyük ama arılar böyle kurucalıyordu. Ama şimdi yeşil. Hani gittik gör, görürüz. Yani bir de çok tuttu böyle boncuk gibi oluyordu. Daha geçen gün abinin biri dedi. Hatta bakalım bak bir dedim ben benimkine fark var mı? E, işi vardı ama onu yine göreceğim ama bir ay da bundan zaten bu da sıklığı gör böyle oluyorsa evet. Şeyinin farkı var.
Yani
Çünkü e, şey neydi o?
Potasyum.
potasyum.
Bunları attığımız için fark var yani. Canlı duruyor ağaç. Seneye de olursa oradan daha bir örnek alacağız yani.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hasatınız şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah herkese bol nasip versin.
Ha, ha.